Tabii sanattan ve sanatçıdan vazgeçemiyoruz. Bu sefer sırada bir ses sanatçımız var. Yeşim Gürbüz'de çok kıymetli bir röportaj var.
Şu anki konuğumuz ses sanatçısı Yeşim Hanım. Hemen kendilerini tanıyarak başlayalım. Merhabalar Yeşim Hanım.
Merhabalar efendim.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Tabii ki efendim. İsmim Yeşim Gürbüz. Yaklaşık yirmi yıldır sanatımı icra etmekteyim. Türk sanat müziği alanında yer alıyorum. Fantazi müzik, arabesk, pop hepsiyle ilgilenmekteyim. Şu anda da çalışmalarım var, sahne çalışmalarım var. Bunun yanı sıra oyuncuyum ve fotomodelim. Geçmişte oynadığım dizilerim de var. Ama şu anda tamamen müzik alanında olmak istiyorum ve müzik alanındayım.
Aslında sanata olan ilginiz çok uzun yıllardır var.
Çok uzun yıllardır var.
Peki nasıl keşfettiniz bu ilginizi?
Her sanatçı arkadaşım, her sanatçı dostum gibi bunu kendimde çocukluğumdan itibaren fark ettim. altı yaşından beri müzik eğitimi almaktayım. Mandolin ve gitar çalıyorum, org da çalabiliyorum. Müzik kulağım çok iyi olduğu için o yıllarda da hocalarım okul korosuna beni alıyorlardı. Bu yeteneğim hep çocukluktan beri vardı bende.
Sevgili izleyicilerimiz, Yeşim Hanım'la çok keyifli bir sohbet gerçekleştirdik. Bir sonraki durağımızda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.